Merhabalar, PlayStation dört lansmanında bugün e, PlayStation Türkiye Ürün Müdürü Mustafa Yiğit'le beraberiz. Merhaba.
Merhaba Ayça, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, nasılsın?
İyi vallahi, çok heyecanlı bir gündeyiz. PlayStation dördü Türkiye'ye tanıtacağız. Çok heyecanlıyız.
Ee, öncelikle Mustafa, ilk sorumuzla başlayalım. Malum bildiğiniz gibi on üç Aralık'ta Türkiye'ye PlayStation dört çıkması hakikaten beklenmeyen bir şeydi ve çok erkendi. Hem bu fiyata hem de e, on üç Aralık'ta çıkarmayı nasıl başardın?
Şöyle, ilk PlayStation dört duyurulunda söylemiştik, Avrupa ile aynı zamanda Türkiye'ye getireceğiz diye. Çünkü Türkiye pazarına çok önem veriyoruz. Avrupa iki bölgeye bölündü. yirmi dokuz Kasım ve on üç Aralık olarak. on üç Aralık'ta Türkiye'ye getiriyoruz. İkinci bölgeye kaymamızın sebebi de şu. Pazarda çok güçlü lider olduğumuz için yüzde seksen üç pazar payıyla öncelik rekabetin daha yoğun olduğu pazarlara verildi. Ama yine de iki bin on üç içerisinde PlayStation dördü Türkiye'ye getiriyoruz. bin üç yüz doksan dokuz lira gibi bir fiyatla getiriyoruz. Bu fiyatın da bu seviyede olmasının sebebi, senin de bildiğin üzere yüzde yirmi Ö T V var. Yoksa çok daha uygun fiyatlara getirecektik ama bu da çok iyi bir fiyat bence.
Evet, kesinlikle. Ee, ikinci sorumuz ise e, şöyle bir şey var. Şimdi dört tane oyun tamamen Türkçe olarak anında PlayStation'la beraber satışa sunuluyor. Bunlar hangi oyunlar ve e, bunlardan beklentileriniz neler?
Sadece dört oyun değil, işletim sistemini de Türkçe getiriyoruz. Bir ekleme yapayım öncelikle. Çünkü Türkiye pazarına demin de söylediğim gibi çok önem veriyoruz. on üç Aralık'ta getirmenin üstüne dört tane oyun da Türkçe olması için yatırımımızı yaptık. Killzone Shadowfall, Knack, Drive Club, Infamous Second Son hepsi Türkçe geliyor. Özellikle Killzone ve Infamous'tan çok umutluyuz. Çünkü daha önceki serinin oyunları Killzone üç ile Infamous iki inanılmaz sattı Türkiye'de. Bunların devam oyununda Türkçe olarak çok iyi satmasını bekliyoruz.
Ee, peki belli bir satış rakamı hedeflediniz mi? Şunca aydan sonra şu raddeye gelmiş bulunuruz. Bir hedefiniz var mı? Ne bekliyorsunuz satışlardan?
E, adet paylaşamıyorum ama şunu söyleyeyim. Şu an Türkiye'de beş yüz on bin P S N Türkiye kullanıcısı var. Bunların büyük kısmına önümüzdeki sene sonuna kadar PlayStation dördü ulaştırmayı hedefliyoruz.
Ee, DualShock dördün ve oyunların fiyatları hakkında konuşmak gerekirse ne şekilde şu anda?
E, on üç Aralık'ta satışa çıkaracağız hepsini. DualShock dört ve PlayStation Kamera ikisi de yüz seksen dokuz lira olacak. Oyunlarımızı da yüz doksan dokuz liradan satışa sunacağız.
Mustafa, ben çok teşekkür ediyorum her şey için.
Ben de geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Keyfini çıkarın.